Merhaba arkadaşlar. 6 Ekim Çarşamba gündüz İstanbul yarış yorumları için sizlerle birlikteyim. İstanbul'da 8 koşulu bir yarış heyecanı olacak. İkinci koşuyla birlikte 7'li plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene sizler için takibimdeki ve şansı gördüğüm safkanları paylaşacağım. Sizler de videomu seyrettikten sonra kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Öncelikle günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1400 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Vedat Abisa'da piste çıkacak olan 1 numaralı Bay Reisoğlu isimli safkan önereceğim. Günün 3. koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 3 ve yukarı yer safkan İngiliz atlarının 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ahmet Çelik'te piste çıkacak olan 1 numaralı Beyond Expectation isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Ayhan Kurşu'da piste çıkacak olan 3 numaralı Miss Karnelyan isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Ali Kaçmı'da piste çıkacak olan 6 numaralı Heva ve Vedat Abiza'da piste çıkacak olan 4 numaralı Performante isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 4. koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halis Karadağ'da piste çıkacak olan 2 numaralı Change of Destiny isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Gökhan Kocagidas'ı piste çıkacak olan 3 numaralı Brain'in Girl isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Akın Sözer'de piste çıkacak olan 9 numaralı Royal Diadem isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan Arap atlarının 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşuyu gösterişli kazanan 2 numaralı Balıkçı Kral isimli safkanı siz yarış sever arkadaşlarıma günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı yer safkan Arap atlarının 2100 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Mehmet Akyüz'e piste çıkacak olan 1 numaralı Bayemir ve Gökhan Kocagidas'ı piste çıkacak olan 2 numaralı Özçevik isimli safkanları ayrımsız kuponlarımda bulunduracağım arkadaşlar.
Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı safkan İngiliz atlarının 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Kocak'ta piste çıkacak olan 5 numaralı Hard Not to Love isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Mürsel Kılıçlar'da piste çıkacak olan 1 numaralı Captain K isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Hışpan Çizgi'de piste çıkacak olan 2 numaralı Black Oliva isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. ve son koşusuna geldiğimizde ise 4 yaşlı safkanlara patlanın 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan 5 numaralı Karaçulha isimli safkana vereceğim. Rakibi noktasında ise öncelikli ismim Ahmet Çelik'te piste çıkacak olan 3 numaralı Anıl abi isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Ali Kaçmaz'da piste çıkacak olan 2 numaralı Kondu Bey isim safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi şans hep yanınızda olsun. Bir dahaki video kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.